Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'nin iadesinin istediği teröristler İsveç'ten vatandaşlık aldı. Değerli izleyenler, İsveç, Türkiye'nin iadesini istediği P K K'lı teröristler Mehmet Sıraç Bilgin, Aysel Alhan, Aziz Turan, Ragıp Zarakolu, Halef Tak'ın iadelerini reddederek bu kişilere vatandaşlık verdi. NATO üyeliği için başvuran İsveç terör örgütü P K K ve FETÖ üyelerine himaye eden yaklaşım sergiliyor. Türkiye'nin İsveç'te yaşadığı belirlenen firari teröristlerle ilgili iade talepleri reddedilirken, bazı talepler de uzun süredir yanıtsız bırakıldı. İsveç, P K K'lılar Mehmet Sıraç Bilgin, Aysel Alhan, Aziz Turan, Ragıp Zarakolu ve Halef Tak'ın iadelerini reddetti. Bu kişilere vatandaşlık verdi. FETÖ'nün başyüceler ya da istişare heyeti de denilen kurul üyelerinden sözde İsrail İmamı Harun Tokak'la yapılan Today's Zaman gazetesi genel yayın yönetmeni Bülent Keneş'in de aralarında bulunduğu FETÖ mensuplarının iade talebine yanıt verilmedi. Ayrıca Afganistan'dayken İsveç'e iltica talebinde bulunan ve bu ülkeye geçen FETÖ üyesi Yılmaz Ayten'le diğer örgüt mensubu Levent Kenez'e ilişkin iade sistemi de bugüne kadar yerine getirilmedi.